Anıl'la biz aynı şirkette tanıştık. O çalışıyordu.
Güzel.
Ben sonra e, başvuru yaptım. E, ben başlayacağım zaman hatta müdürlerimiz falan demiş ki Anıl tabii çok çok çapkın bir çocukmuş. İşte bir kız geliyor. İşte bizim Evet.
Bizim Anıl. Hadi canım. Yok.
Bizim ofisten çıkmazsın. Bak gör kız gelecek. İşte müdürümüz de biraz şeydir, komikti. Kız gelecek, sen hep bizim ofistesin. E, falan filan derken biz başladık. Baktım çok ağır, çok hoşuma gitti benim Anıl.
Anıl.
Evet.
Bizim Anıl.
Bizim Anıl. <laughs> Çok hoşuma gitti. Dedim ki ya çocuk çok ağır ama böyle e, çok bir havalarda, çok havalı, e, yaklaştırmıyor yani kendine. Baştan ben zaten adımlar attım.
Anıl.
Tabii.
Bizim Anıl.
Evet, <laughs> bizim Anıl yani. Sonra çapkınmış duyduğuma göre.
Çapkın mıymış peki?
Öyleymiş zaten de onları hallettik geçtik.
Ya herkesin hayatında bir dönem hareketli zamanlar.
Çapkın.
Varmış.
Herkesin olmak zorunda değil ama bazılarının olur, bazılarının olmaz. Değil mi Kerem? Niye sana sorduysam?
Kesinlikle.
Ne yapıyor orada?
Allah Allah.
Saçma sapan bir efendim.
Yapmaz ya. Yok yok.
Hayır canım. Göz göze geldik yani sohbete devam ediyoruz yani. E
Sonra işte baktım ama yine Anıl sürekli bizim ofise gelmeye başladı bir zaman sonra. Ofiste cam e, ofislerimiz var, karşı taraftan bakıyor diye anlıyorum ama bir adım yok yani. Hani artık e, altı yedi ay geçmiş, bir adım atmıyor. Ben de işte ofisteki arkadaşlarla program yapmaya başladım. Aynı ortamlara gitmeye falan başladık. Öyle böyle derken ben Anıl'ı tavladım.
sen tavladın.
Evet.
Huhu, üçledik.
Nasıl? Evet evet.
Ama onun da gönlü varmış canım.
Woohoo!
Hemen atladı yani o da. Evet.
Aa.
Elbette. Bak üçledik.
Evet.
Sen evlenme teklif ettin, sen evlenme teklif ettin, sen tavladın.
Evet.
Siz ne yaptınız?
Nefis. Nefis. Peki Anıl'ın en pis huyu ne?
Anıl e, konuşmuyor çok. Tartışırken mesela bir tartışma olur aramızda. Hani bizim çok tartışmalarımız olmaz kesinlikle ama kadınlar olur ya hani çenemiz durmaz açıkçası. Susar.
Estağfurullah.
Susar, konuşmuyor. Ben ona sinir olurum. En sevmediğim huyu o. Bir de çok cimcikleme huyları falan vardır. Yanındaki insanları cimcikler.
Oğlum, ya hakikaten Cem Yılmaz'ın gösterisinde söylediği gibi. Hani biz marjinaldik? Ya Anıl'ın cimcikleme huyu var ya. Oğlum nasıl bir huy bu? Peki.
Anıl cimcik ne alaka oğlum?
Ee, peki. Ee, nişanlı olduğunuza göre epey bir aşamayı geçtiniz. Romantik bir evlenme teklifi aldın.
Aldım. Ama nişanlanacağımız gün aldım.
Heh.
Aa.
Yani.
Aa.
Yettim, yettim çocuklar.
İlker Bey, ben fondan yapıyorum ben.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet, ondan.
Makineyi sana vereceğim.
Siz bize yardım edin. Ee, şöyle, <clears throat> e, normalde ilk söz yapacaktık.
Nasıl oldu?
Tabii kor- korona belasından dolayı büyük bir nişanımız vardı. İptal ettik. Onu nişan yerine şu anda saydık.
Sözü nişan yerine saydınız.
Gelecekler. Evet, şu an.
İyi yapmışsınız. Bin tane merasimle boşu boşuna bin tane masraf yapmanın manası yok.
Evet, evet. Hiç yok. Doğru.
Devir o devir değil.
Evet, tasarruf devri.
Adetler, örf, gelenek öptüm başıma koydum ama yani evlendikten sonra beş sene borç ödesin diye
Evet.
Hile.
insanlar yapmanın hakikaten mi?
Kesinlikle.
Olur, fazla fazla olur. Eğlenceni paylaşırsın. Devir hakikaten o devir değil ya.
Evet.
Bence de.
Biz o, o nedenle nişanı iptal ettik. Neyse bekliyoruz evde, hazırlıklarımız tamam, söz falan olacak. Dışarıdan böyle Hakan Altun'un şarkısı çalıyor, teklif ediyorum. Var benim evde.
Evet.
Meşhur meşhur müzikle girdim abi.
Bir baktım üçüncü katta vinç var balkonda, vinçin üstünde.
Vinç.
Volkanlar, pankart var, benimle evlenir misin falan, dronlar çekiyor, volkanlar patlıyor, meşaleler falan.
<laughs> Abi de yükseklik korkum var ya.
Vinçin üstünde diz çöktü, bağırıyor benimle evlenir misin diye. Dur dedim, titriyorsun, tek taşı düşüreceksin, hemen takalım şunu.
Hemen takalım, sen düşeceksen düş ondan sonra. Allah korusun titriyorsun. Tek taşla düşersen olmaz yani.
<laughs> Yükseklik korkusu var bir de, üçüncü kata kadar çıktı. Tabii e, gerçekten çok güzeldi. Hani beklemiyordum, hiç beklemiyordum.
Ama bak teklif ediyorum, benimle evlenir misin şarkısıyla evlenme teklif etmek şeytanın aklına gelmez. Ay çok güzelmiş.
Güzeldi, evet. Çok güzel.
Romantik midir?
E, yerine göre yapıyor ama beklemediğimiz anlarda yapıyor. Yani her zaman yapmaz ama anları romantik.
Erkekler kadınların beklediği anlarda onlara jest yapmaktan hiç haz etmezler.
Evet ya.
Mesela özel günler.
Hiç hoşlanmazlar.
Evet.
Evet.
O ister ki kendiliğinden içinden gelsin ve yapsın.
Evet.
Sen bekledikçe onun yapmama süresi uzuyor.
Kesinlikle.
Ya ya. İçimde çok büyük bir yara var, ağlarım.
Hayırdır?
Kerem daha bir yıldır nişanlıyız, bir buçuk yıldır birlikte iki kere doğum günümü unuttu ya, ikisini de.
Ama bir yılda iki doğum gününün olması da saçma senin.
Hayır, ikincisi geldi yani.
<laughs> Yani
Bir, ama bir buçuk yıllık birliktelik dedim İlker Bey.
ya bir yıldır beraberiz.
Orada ilerledi.
Dört kere doğum günümü unuttum. <laughs> Mart'ta doğdum. Haziran'da doğdum.
Ben yenileniyorum.
Şey, a, a, Anıl atlar mı böyle şeyleri, özel günleri falan? Atlamaz değil mi?
Atlamaz. Plan, planını yapar.
Bana çiçek yasak, ne yapacağız?
Efendim?
Bana çiçek almak yasak.
Yasak.
Evet.
Neden?
Ee, bir dersin içindeyken çok sağlam, güzel böyle vücudu güzel, fiziği yerinde sağlam bir e, polisimiz vardı özel güvenlikten. Kendisi e, ben bir konuşmanın arasında dedim ki, aa, alın manitalara dedim çiçekleri bakalım dedim. Ben, ben sizin hocanızım dedim. İnsan bana bir de çiçek yaptırır gelir, ne acayipsiniz dedim. Hani ben o niyetle söyledim. Çocuk tabii onu öğreniyor, araştırıyor. Bana güzel bir papa, papatya yapıyor ama harika bir çiçek yapıyor. Spor salonuma getiriyor. Tabii ben bunu alıp eve getirdim ama ben İbrahim dedim yani eşime bak dedim bize işte falanca öğrencim böyle bir ay bana bir sinirlendi, sana bir daha hiç kaçırmazdı. Bir, daha, bir tane daha çiçek almayacağım, kesinlikle çiçek yüzü görmeyeceksin dedi. Kıskançlık krizlerine girdi. Şimdi çiçek yasak.
Ah kardeş, bir şey söyleyeyim, o bahanesini hazırlamış, kendini kurtarmış.
Aa.
Bundan sonra bir daha da al.
Değil mi?
Vallahi kardeş bana da öyle geliyor, bilmiyorum ya.
Evet. Vallahi.
Ama olsun, benim de
Benimki de bana geçen çiçek aldı. Ne oluyor? İçimden bir şey çıktı yani.
benim de oğlum getiriyor devamlı çiçeğimi.
Kıskanç mısın Kübra?
Kıskancım.
Efendim?
Kıskancım.
Nasıl?
Hem de, hem de nasıl abi?
Kıskancım.
Kendi cebine söyleme. Kıskanç mısın Kübra? Kıskanç.
Evet, kıskancım. Kıskanıyorum.
Yüz üzerinden kaç?
yüz beş.
Ee, doksan.
<laughs> Yüz üzerinden kaç diyorum Anıl yüz beş diyor.
<laughs> Yani doksan falan. Evet.
Yani hatta yani arkadaşlarıyla bir gün oturmuş diyor ki maç izleyeceğim. Canım sıkılıyor dedim. İzleme. Beni dışarıya çıkar. Ben sıkılıyorum yani. Seviyorum dışarıya çık. Yok gitti izledi, gittim. Maç izlediği yerden onu aldım. Sinirim değil mi? Gittim mekanın önünde arabadayım dedim. İn çabuk gel. Çıktı.
O da alo dedi sana telefonda.
Öyle bir şey demedi tabii ki.
otuz saniye sonra oradayım dedi.
Yok abi, maç bitince çıktım. Bir, bir baktım arabayla bekliyor uzak mesafe.
İşte.
Ama adam arkadaşlarıyla maç seyrediyor. Bıraksana seyretsin.
Yani o an istemedim. Seyretmesini istemedim açıkçası o an. Yani ben sıkılmışım demek ki. Bazen olabiliyor yani insan.
Hayır, ilginç bir şey var.
Bak hemen destek kuvvet alıyor, gördün mü bak.
Bizde yok öyle bir şey.
Bak hemen sana ben sıkılmışım değil mi kızım bir şey söyleyin diye destek kuvvet.
Destek ol.
Kadın dayanışması.
Bizde öyle bir şey yok. Bizde maç falan filan yok. Bizde evimiz, yemeğimiz, çocuklarımız, gülmemiz, oynamamız, git gel gezme mi beraber çocuklarla beraber.
Antrenman.
Anıl hiç öyle değil işte. Anıl'ın gözü hep futbolda dışarıda.
Yok yok artık yapmıyor zaten.
Ama biz mesela Anıl'la karavan kampına gidemeyecek miyiz?
E sizinle gidebilir ama dedim isterse gitsin. İsterse gidebilir.
Bu isterse sanki oradan buraya gelene kadar benim kulağıma sıkıysa diye geliyor.
Yani o,
Hani senin ağzından isterse ister sonra o halk arasında sıkıysaya dönüyor. Yani.
yani istiyorsa gidebilir. Kendi bilir.
İstiyor.
He, tamam kendi bilir o zaman.
Karavan kampına gideceğiz.
Tamam kendi bilir.
Oh.
Adapazarı Poyrazlar Gölü kenarında erkek erkeğe.
Mangalımızı koyuyoruz.
Allah, kemençemiz var.
Oo.
<laughs> Yeri geldi kayısı suyumuz var. Öyle çok fazla değil çünkü sizi özlerler. on gün kalıp döneceğiz.
Eyvah eyvah.
on gün duralım.
on gün. Ben, ben hiçbir yere göndermiyorum. Yani ben de gitmiyorum.
Sebep?
Yani o anlamda değil. Yani özlüyoruz birbirimizi. Biz evden işe, işten eve, arada arkadaşlarla.
Az önce İbrahim'e o çiçek almamak için bunu bahane olarak uydurmuş derken siz de şu anda özlüyorum lafıyla bir bahane <laughs> uydurmuyor musunuz sevgili Dilek?
Ben bildim. Her şey misin?
Arkadaşlar lütfen, ayıp oluyor.
İlker sen bizim her şeyimizsin. Sen bizim her şeyimizsin.
Arkadaşlar hani sanki ben söylettiriyormuşum gibi anlayacak. <laughs> Seyirci bunu yanlış anlayacak. Sanki kendimi övdürüyormuşum da şey yapıyor. Ya oğlum yapmayın. Peki. Düğün ne zaman kısmetse yapacak mısınız?
Evet seneye yaza düşünüyoruz.
Hadi inşallah.
İşte hastalık da geçsin inşallah.
İnşallah. Peki adetleriniz, gelenek, görenekleriniz var mı? Hani onlar öyle olur, bunlar böyle olur, bizim taraf şöyle, sizin taraf böyle diye.
Yok çok uzak değiliz birbirimize. Adetlerimiz de birbirine çok uzak değil. Ee, gereği neyse
İnşallah. Bohça almalar, vermeler.
var evet.
Var. <laughs> Siz de iyi, siz de iyi biliyorsunuz İlker Bey bunu.
Klasik o. Klasik o. Ben, benden hala kaynana olmaz ki.
<laughs>
Ben bu bohça işlerini falan çok iyi bilirim. Bohça dediğin nedir? Dünürlerin birbirine don alma merasimine. Bo, bo, bohça denir.
Bohça denir. Çok saçma değil mi ya?
Ben hiç sevmem.
Çok saçma.
Bohçaları karşılıklı <laughs> verirsin, eve gider herkes kendi donunu arar oradan yani.
Herkes kendi bohçasını alsın. Çok saçma geliyor bana.
Ya bu, bunun nereden çıktığını hakikaten merak ediyorum.
Herkes.
Çok iyi.
Yani düğünde bütün dünürler herkes birbirinin içinde ne var onu biliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.